Sabah kahvelerinizi alıp geldiniz mi? Benimle birlikte kaç kişi kahve içmeyi seviyor? Sabah şerifleriniz hayır olsun. Bugün en güzel şekilde nasıl değerlendirilebilir? Her ne yaparsam bugünden doyasıya keyif alabilirim. Yaşamla güçlü bir bağ kurabilirim. Hangi alan, hangi bilinç, hangi enerjiyle rezone olursam alanım genişler, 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 gönlüm genişler, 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 göğsüm genişler, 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 ruhum aydınlanır ve ışık saçar. Ben bugün kim ve ne olursam yaşamla, insanlarla, kaderimle, huzur ve barış içinde, ailemle nasıl bir alan, enerji, akış olabilirim? Tüm bunlarla birlikte uyum içinde yaşamda akabilmek için. Evet. Ben kim ve neyim? Hayat amacım ne? Tekrar tekrar soruyoruz.